O ne be? Ne oluyor?
Ne işin var senin burada?
Bırakın.
Hani koruma falan yoktu?
Bilmiyorum patron, bu bir sürpriz.
Ne yapacağız? Bekleyin hele!
Ne oluyor?
Şaban!
O kim o?
Gene mi sen?
Getirin onu buraya!
Baş üstüne! Yürü!
İtmeyin be! İtmeyin dedim!
Bu bir suikast olabilir, üstünü arayın!
Silah cebinden çıktı. Herhalde sizi vuracaktı.
Yalan, Erkan züppesiyle yarışacaktım.
Sen onu savcıya anlatırsın.
Dur hele! Anlamadım. Ne yarışmasıymış bu?
Nişancılık.
Dolmalık kabak gibi oyarım seni.
Ne o, yemek mi pişireceksin? Karı mısın lan sen?
Eller yukarı! Kımıldamayın! Atın o silahı!
Kim bunlar ya?
Ne istiyorsunuz?
Bak karateci abim soruyor, ne istiyorsunuz? Karatecidir ha, ona göre.
Kes sesini! Kızı bize doğru yolla! Yoksa vururum! Gel! Gel hadi!
Ne olur bir şeyler yap Erkan, ne olur!
Gel dedim!
Beni onların yanına gönderme!
Yapacak bir şey yok, git.
Gel! Sen geç yerine!
Maşallah erkek damadım varmış bey amca. Herifte yürek sinek poposu kadar.
Sus be! Sus! Bana bak Adnan Efendi! Polise haber verirsen torununu öldürürüz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şartlarımızı akşam sana telefonla bildiririz. Sakın takip etmeyin! Yürüyün!
Yürü!
Bırakın beni! İmdat!
Takip etsene lan, kızı kaçırıyorlar.
Görmüyor musun? Hepsi silahlı.
Hani iyi atıcıydın? Tüh, Allah cezanı versin.
Hayır!
Yürü!
Hayır!
Kapat çeneni! Bin arabaya! Hadi!
İş başa düştü. Ver bakayım silahını. Ya Allah Şaban.
Oğlum koşsana sen de.
Boş versene, ben canımı sokakta bulmadım baba.
Yazıklar olsun.
Yolu kesmişler.
<laughs> Kesmişler, ne yapacağız?
Gel hele. Çık dışarı. Kaybol yoksa vururum.
Kayboldu bile.
Ellerin dert görmesin. Sen neymişsin baba?
Torunumu kaçırıyorlar, bir şeyler yap!
Yapayım değil mi? Geç direksiyona.
Ben araba kullanmasını bilmem ki.
Yuh be! Binlerce arabam var, kullanmasını bilmiyorsun. Ben de bilmem. Ama hadi bir deneyelim, geç. Aa, çalıştı.
Güzel, peşimizde kimseler yok.
Kazasız belasız bitti planın birinci bölümü.
Ne istiyorsunuz benden?
Para! Dedemde dünyanın parası var. O ne? Bizim jip peşimizde.
İçinde de o salak.
Şaban!
Sus!
Doğru kullan şu mereti, işim dışıma çıktı.
Başlatma şimdi, zaten ne yaptığımı bilmiyorum.
Peki öyleyse yavaşla, yavaşla.
Yavaşlarsam kaçırırım.
Öyleyse daha hızlı, daha hızlı.
Sen de bir karar ver be Adnan baba.
Deli gibi sürüyor herif.
Ateş edin!
Gözü dönmüş herifler bizi gebertecekler.
Evelallah bir şey olmaz, sen dua et Adnan baba. Bunlar çok acemi ya, bir türlü vuramıyorlar.
Ne olacak bu iş?
Merak etme sen Adnan baba.
Bir şey yap, yollarını kes!
Tamam, bak şimdi son numaramı seyret.
Durun, kaçırıyorlar, kızımı kaçırıyorlar! Yakalayın onları, durun! Eyvah! Sonumuz geldi galiba! Ne var?
Korkma baba, önlerine çıkıyoruz.
Aa, ne oluyor?
Eyvah, fren tutmuyor.
Mahvoldu, kaçırdılar, gitti güzel torunum!
Gidemez, burası dağ başı mı? Peşlerine düşelim. Kaldır göbeğini.
Memur bey, memur bey!
Ne oluyor burada? Siyah arabadan ateş edenler kimdi?
Gangsterler, torunumu kaçırdılar! Ben Adnan Bıçakçı, engel olun onlara!
Alo merkez, 218 arıyor. Bir kaçırma olayı var. Merkez cevap ver.
Cevap gelene kadar kuş kaçacak, ben yakalarım onları.
Koşarak yetişilebilir mi?
Kestirmeden yetişirim.
Alo merkez, sahil yoluna doğru gidiyorlar. Siyah Plymouth.
Dikkat dikkat! Bütün ekipler! Sahil yolunu kesin. Siyah Plymouth. Bir kaçırma olayı var.
Olamaz!
Herif hala peşimizde.
Deli bu adam, deli! Gazla sen!
Kırmızı ışıkta geçti ya. Ehliyeti nereden aldı? İnin arabadan, bırakın kızı. Ah! Allah!
Patron, bu araba Yeşilköy'e kadar gitmez.
Allah belasını versin! Yürüyün! Şu eve gireceğiz!
Bırak beni! Bırak!
Sen de kaybol!
Ah! İmdat! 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 Ne olur bırakın beni!
Hadi yürü!
Yalvarırım bırakın, ne olur! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın ne olur!
Ne oluyor?
Kimsiniz?
Kes sesini! Yürüyün yukarı!
Ne olur bırakın beni! Ne olur bırakın! Hayır! Hayır!
Ne oldu?
Kızı eve kapattılar.
Bahar!
Çıkın ulan, erkek misiniz siz?
Yaklaşmayın! Yoksa kızı öldürürüm! Şimdi beni iyi dinleyin! Şartlarımızı bildiriyorum!
Bırakın torunumu, ne olur bırakın torunumu!
Bir şartla bırakırım! Önce Yeşilköy'de bize bir uçak hazırlanacak! İstediğimiz fidye buraya getirilecek! Kızı uçağa binerken size teslim edeceğiz! En ufak bir kalleşlikte kızı vururum!
Fidye olarak ne istiyorsunuz?
50 milyon dolar!
50 milyon dolar mı? Özel uçağım emrinizde. Size 50 milyon dolar hemen getirilecek.
Tamam! 15 dakika vaktim var! Aksi halde kızı öldürürüm! Yürü!
Hayır! Hayır!
50 milyon az istediler. Ben olsam 100 derdim. Sendeki bu hovardalık varken.
Ne yapabilirdim ki evlat?
Bunlar hiçbir zaman sözlerine durmazlar. Kızı öldürecekler.
Ben kurtarırım.
Nasıl?
Çabuk bana uzun bir sırık bulun.
Sırık hazır.
Açılın bakayım.
Hadi çekilin, çekilin şöyle gelin yanıma.
Açılın bakalım, geri çekilin biraz.
Bak şimdi neler olacak Adnan Baba.
Gebertin!
Şaban!
Yetiştim değil mi?
Bırak onu! Ahlaksız seni, bırak onu, bırak!
Ne var, ne oluyor?
Bilmem bir hengamedir kopuyor. Şaban cup içeride. Allah torunumu korusun.
Erkan, koş yardım et hadi, çabuk! Peki baba.
Tebrikler, tebrikler.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Torunum kurtuldu.
Gözünüz aydın.
Bir şey yok ya.
Sadece bayıldı.
Allah senden razı olsun.
Böyle şeyler bizim için havacıva. Bir sağ, bir sol kroşe, sonra bir sağ, bir sol direk, ikisini de yıktım yere. Ateş edecek oldu öbürü, tak o biçim. Sonuncu da hiç iş yokmuş. Pat, tamam.
Yaşa be, erkek adammışsın. Sen mi yaptın bütün bu işleri? Tebrik ederim.
Benimle el sıkışmaya hala cesaretin var mı? Gel bakalım.
Yemezler, gel bakalım.
Şaban dur, yapma!
Yaparım.
Sen neymişsin be?
Nihayet anladın. Ben orta direk Şaban.
Şaban'ım benim! Dedeciğim, Erkan hiçbir şey yapmadı. Beni asıl Şaban kurtardı.
Ya, öyle mi? Bu ne kuvvet! Benim asıl damadım sen misin sen?
Yavaş ol Adnan baba, sakat bırakacaksın canım.
Şaban sevgilim!
Evlatlarım!